Merhabalar değerli dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyim. Şöyle mesaiyi bitirdim. Birazdan eve gideceğim. Gitmeden önce bir video çekeyim dedim. Sokaklarda bu şekilde. Gitmeden önce dediğim gibi video çekeyim dedim. Bir iki kelam etmek istedim. Kıymetli arkadaşlarım, Trump başkanımızı dinleyeniniz oldu mu bilmiyorum ama bugün serzenişteydi. Yaptığı bir konuşmasında serzenişte bulunuyordu. Onunla ilgili konuşmak istiyorum. Yani diyor ki neden bizim ülkemize Norveç, İsveç ve Danimarka gibi ülkelerden göç gelmiyor? Neden hep Somali gibi ülkelerden göç alıyoruz gibi bir serzenişi vardı. Kendince haklılık payı vardır. Bilmiyorum, diyebilecek bir şeyimiz yok ama bizim de buna edecek birkaç kelamımız var elbet. Tabii bu konuşmayı yaparken dinleyiciler arasında bir alkış, slogan tufanı aldı başına gitti. Buna da söyleyecek bir sözümüz var elbet. Şimdi birincisi arkadaşlar, bu Trump başkanımız diyor ki neden bizim ülkemize Danimarka gibi ya da ne bileyim İsveç gibi, Norveç gibi ülkelerden göç gelmiyor, göçü almıyoruz diyor. Şöyle söyleyeyim, şöyle cevap vereyim. Sözünü ettiğin ülkelerin refah seviyesi senin ülkenin refah seviyesinden kat be kat yüksek arkadaşlar. Arkadaşım. Şöyle ki, tamam sen ülke olarak dünyanın en büyük ekonomisine sahip olabilirsin. Geliri en yüksek devleti olabilirsin. Ancak bu geliri adaletli bir şekilde dağıtamadığın zaman hiçbir işe yaramaz. Yani şöyle söyleyeyim, birçok Afrika ülkesi senin cebinden çıkarır gelir olarak altın, elmas geliri. Ancak adaletli bir şekilde dağıtılamadığı için bu gelir ya da tamamı o ülkenin halkına kal- kalmadığı için, sömürüldüğü için O ülkeler bugün dünyanın en geri kalmış, en fakir ülkeleri. Tamam, sen dünyanın en zengin ülkesi değilsin eyvallah. Ee, ama ekonomi olarak en gelişmiş ülkesisin. Ancak dediğim gibi tekrar edem-, etmek gerekirse bunu halkına yansıtış şeklin önemli. Adaletli bir şekilde dağıtabiliyor musun? O önemli. Sözünü ettiğin ülkeler tamam, tam olarak adaletli bir şekilde dağıtamıyor olabilirler. Bunu kimse yapamaz, kimse başaramaz. Sonuçta insanoğluyuz. İnsanın olduğu yerde adaletsizlik her zaman olur. Ancak ona yakın bir seviyede bir dağılım söz konusu. Yani gelir dağılımı açısından uçurumlar söz konusu değil. İkincisi, sözünü ettiğin ülkeler dünyanın en mutlu ülkeleri sıralamasında ilk beşte mücadele ediyor. Bakın ilk beşte diyorum. Bugün Finlandiya olsun, Norveç olsun, İsveç olsun. Adamların tek derdi hayvanların bilmem nesi. Yani hayvanların göç yolunun bozulması, senin gibi, senin halkın gibi geç, yani geçim sıkıntısı düşünmüyor ki. E durum böyle olunca ne oluyor? Adamlar senin ülkene neden göç etsin? Sen ekstra ne vaat ediyorsun insanlara diye sorarlar. Hadi biz sormuş olalım. Sen insana neler vaat ediyorsun ekstradan? Ne verebilirsin artı olarak? Bundan dolayı göç etmiyor olabilirler mi başkan? İkinci sözünü etmek istediğim konu ise arkadaşlar şu. Şimdi orada olan, konuşmayı dinleyen insanlarda bir kah-, alkış, tufan, kıyamet gidiyor. O insanlara şunu sormak gerekiyor. Şimdi birincisi, o ülkelerden gelen insan gelmez. Hadi geldiğini düşünelim. Gelen insan senin şu anki ülkene göç eden göçmenleri yaptığı işleri yapar mı? Bir. İkincisi, diyelim senin ülkendeki bu göçmen statüsündeki insanları deport ettin, yurt dışına gönderdin diyelim. Peki bunların yaptığı şu anki işleri, ki ben de aynı işi yapıyorum, bunların yaptığı işleri senin halkın, yani siz yapar mısınız?
Ben cevap vereyim arkadaşlar. Kesinlikle yapılmaz, yapmazlar. Nedenine gelince neden bu şekilde kesinlikle şeklinde kati konuşuyorum? Şöyle söyleyeyim. Barack Obama döneminde ben burada yoktum. Doğrudur. Ancak benim kız arkadaşım Barack Obama döneminde buradaymış. O dönemde de arkadaşlar yine sürek avı varmış. Şöyle ki şu an kimsenin gözünün yaşına bakılmıyor. Mahkemen devam etse dahi bir sonuç, bir deport kararı olmadan insanları deport ediyorlar ya da hapishane var. Bu Alcatraz denilen Miami'deki, oraya hapsediyorlar. Sebebine gelince arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. I C E ajanları ya da normal polisler her yakaladığı insanlara insan başına, kelle başına diyelim on bin dolar ödül alıyorlar. Ya da deport edilen her vatandaş demeyelim, her göçmen başına U S C I S çalışanları da on beş ya da yirmi bin, tam emin değilim, on beş ya da yirmi bin dolar para alıyor. Bundan dolayı belki siz de görmüşsünüzdür. Bundan dolayı insanlar araçların içerisinde kapıyı açmıyor. Çıkmamasına rağmen, kapıyı açmamasına rağmen aracın camları kırılıp zorla kapıları açılıyor ve insanlar zorla dışarıya çıkarılıyor araçlardan. Henüz eve zorla giriş duymadım ama çok video gördüm. İnsanların camları, araçların camları kırılıp zorla dışarı çıkarıldı. Çok videoya şahit oldum, izledim diyelim. Bundan dolayı bir baskı var. Ee, o dönem ise bu kadar fütursuzca, hukuksuzca olmasa da yine bir sürek avı olmuş arkadaşlar. Göçmenlere yönelik yolları kapatıyorlarmış. Yani örnek veriyorum, kimlik kontrolü demeyelim de ehliyet sürücü belgesi kontrolü yaparken insanların sürücü belgesi olmayanlar doğal olarak göçmenlerin sürücü belgesi olmuyor. Herhangi bir işlem yoksa burada, çünkü çalışma izni yok. Ondan dolayı sürücü belgesi alamıyor insanlar. E ne oluyor? Bunu insanları bu şekilde deport ediyorlar ve her yere, her yolla koyuyorlarmış bu patrol dedikleri polisleri arkadaşlar, yol devriyesi diyebiliriz bunlara. Bu şekilde deport ediliyormuş. O dönem arkadaşlar o kadar fazla deport edilme olayı yaşanmış ve o kadar insanlar sıkılmış ki hatta yine aynı şekilde e, inşaatları baskınlar düzenleniyormuş. O kadar sıkılmış ki insanlar ya da o kadar deport edilmiş ki bu benim şu anki çalıştığım Sarasota ilçesi diyelim, Sarasota'nın girişinde bir tane büyük devasa, şöyle karşıda örneğini gösterebilirim. Bakın şu karşıdaki beyaz bina gibi devasa genişlikte ve o kadar yükseklikte bir apartman var. Bu apartman arkadaşlar çalıştıracak işçi bulamadıkları için yap, bitirilmesi, yapımı diyelim bitirilmesi en az üç ya da dört yıl gecikmiş. Çünkü çalışan insan yok. Önceden kim çalışıyormuş? Latinler çalışıyormuş. E, bunu Latinleri ne yaptık? Deport ettik. E, çalışacak insan yok. Karşılığında çalışacak Amerika vatandaşı yok. Ondan dolayı yapımı çok gecikmiş arkadaşlar. Bitirilmesi çok gecikmiş. Ya da ne bileyim, burası bir meyve deposu ya da çiftçi memleketi. Aslına bakarsanız güney eyaletler, örnek veriyorum. Bir Florida, bir Texas, bir Kaliforniya, bir ne bileyim Alabama gibi eyaletler çiftçi eyaletleri arkadaşlar, yani tarıma dayalı eyaletler aslına bakarsanız. Ne gariptir ki bu eyaletlerde Trump yönlü, Trump'ın izinden giden eyaletler, örnek veriyorum. Florida ve Texas, tamam Kaliforniya değil ama Kaliforniya tam tersi görüşte. Bu şekilde olmuş arkadaşlar. Bu yüzden kati ve kendimden emin konuşuyorum, bulamayacaklarını ve işlerin sekteye uğrayacağını, daha sonra yine göçmen yanlısı, göçmenlerden taraf bir başkan gelecektir. Ama olan yine göçmenlere olacak. Buradan çıkarılanlara olacak. Yine olan Amerikan vatandaşına olacak. Halk çalışmayacak arkadaşlar. Ben kendi işimden örnek vereyim. Yani bir Amerikalı, daha önce de konuştuk bunu. Bir Amerikalı kalkıp da DoorDash GrubHub zaten yapmaz. Spark Driver ya da Amazon Flex'de de bu verdikleri ücretlere onlar götürmez arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ben bugün on beş dolara sipariş aldım götürdüm. Bunu bir saat sürdü siparişte. Tamam, sürmesi çok da önemli değil. Kimse kalkıp da ben bir tane eve dört tane koca koca kırklık, yani yarım litreden, yani yirmi litre su götürdüm. dört paket. Bunu bir Amerikalı alıp da götürmez arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Amerikalı eline bir tane kart alır. Ben evsizim, yardıma ihtiyacım var gibi yazar. Lambalarda, trafik lambalarında, ışıklarda dilenir ama onu yapmaz. Şimdi hangisi daha onurlu, hangisi daha gururlu, şimdi onu tartışmasına girmek istemiyorum. Tabii ki insan elini ayağını tutuyorsa çalışmak dinimizin de gereği budur. Ama şöyle söyleyeyim, insanlar burada o işi yapmazlar. Öyle söyleyeyim. Yani bu şekilde bir cevap verilebilir. Her iki tarafa da, başkana da, onu alkışlayanlara da bu şekilde cevaplar verilebilir. Ama versek ne olacak? Verdiğimizde kalacağız. O da ayrı konu. Yani diyeceğim arkadaşlar, burada kimse kusura bakmasın. Buradan göçmenler çıktığı zaman onların yaptığı işleri bir Amerika vatandaşı yapmayacak, yapmaz. Bugün göçmenlik, göçmenlik meslekleri olan, işte delivery işleri olsun, inşaat işleri olsun, tarla, bağ, bahçe işleri olsun, bunları yapmazlar arkadaşlar. Ondan dolayı bilmiyorum kazanan kim olur. Sonuçta kazanan yine altın arayanlara kürek satanlar olur. Yani Şebekeler olur arkadaşlar. Çünkü sonuçta dediğim gibi bu işin, bu sürek avının bitiminde tekrardan yine Amerikan halkı göçmenlere muhtaç olacak. Yine onların gelmesine, onların yanlısı olan başkan gelecek, gelmesi gerekecek. Daha sonra ne olacak? Göçmenlere kapılar tekrardan açılacak. Açıldıktan sonra insanlar tekrardan ülkeye akın edecek. Bu şekilde doldur boşalt yapa yapa sonuçta bu ülkede belki yüzyıllar alacak ama sonuçta bir burada bir halk, yaşayan halk, Amerikan halkı rüyası kurulacak, gerçekleştirilecek. Öyle ya da böyle. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde cevap vermek istedim ben kendimce. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın.